Hoş geldin ruh parçam, ışık yolcusu güzel ruh. Bugün burada, bu videonun başında olman bir tesadüf değil. Evrenin görünmez iplikleri seni tam da şu anda, kalbinin en çok ihtiyaç duyduğu o kadim bilgiyle buluşturmak için buraya getirdi. Meleklerin Dokunuşu kanalımızda bugün, seninle sadece bir ilişki tavsiyesi değil, bir ruhsal dönüşüm sırrı paylaşacağız. O özel kişinin kalbinde sana karşı sönmeyecek bir ateş yakmanın, onu sana ruhsal bir bağla, kopmaz bir zincirle bağlamanın o tek, derin ve kimsenin pek de dile getirmediği psikolojik sırrını açığa çıkaracağız. Hazırsan, derin bir nefes al ve içindeki o huzursuzluğu, neden olmuyor, diyen o sesleri bir kenara bırak. Şimdi arkana yaslan ve ruhunun bu bilgileri bir sünger gibi emmesine izin ver. Çünkü bu video bittiğinde, sen eski sen olmayacaksın. Bakış açın değişecek, frekansın yükselecek ve o beklediğin aşk kapını değil, doğrudan kalbini çalacak. Eğer bu şifayı ve frekans dönüşümünü kalpten kabul ediyorsan, şimdi şu an yorumlara, evet, mucizelere açığım, yaz ve enerji kapını sonuna kadar arala. Bu senin evrene verdiğin ilk niyet tohumudur. Sevgili dostum, önce şu gerçeği kabullenelim. Aşk, peşinden koşulan bir şey değildir. Aşk, davet edilen bir enerjidir. Çoğu insan sevdiği kişiyi elde etmek için taktikler yapar, mesaj atma sürelerini hesaplar, kıskandırmaya çalışır veya sürekli onun etrafında pervane olur. Ancak bu fiziksel çabalar, ruhsal düzlemde bir yokluk enerjisi yaratır. Ona ihtiyacım var çünkü ben eksiğim, mesajını evrene yayarsın. Ve evren, eksikliği her zaman daha fazla eksiklikle yanıtlar. Peki nedir o herkesin bilmediği, psikolojinin derinliklerinde saklı, spiritüel yasalarla mühürlenmiş sır? Bu sırrın adı, kutsal boşluk ve aynalama yasasıdır. İnsan zihni, tam olanı değil, eksik olanı tamamlamaya programlıdır. Bir insanı sana deliler gibi aşık eden şey, senin ona verdiğin sevgi değil, onun senin varlığında bulduğu ama sende tam olarak ele geçiremediği o mistik boşluktur. Psikolojide biz buna tamamlanmamışlık etkisi deriz ama spiritüel olarak bu, senin kendi ruhsal bütünlüğünü koruma sanatındır. Bir düşün. Bir bahçıvan çiçeğin açması için toprağı kazıp tohumu zorla çekip çıkarmaz. O toprağı besler, suyu verir ve sonra geri çekilir. İşte o geri çekilme anı, büyümenin başladığı andır. Sen de aşkta bu geri çekilmeyi, yani ruhsal bağımsızlığı ilan ettiğinde, karşı tarafta karşı konulamaz bir çekim alanı yaratırsın. Bu noktada çok önemli bir parantez açmak istiyorum. Bu spiritüel yolculukta biz bir aileyiz. Bu spiritüel ailenin büyümesine katkıda bulunmak, bu bilgilerin daha çok ruha ulaşmasına vesile olmak ve aramızdaki enerji alışverişini dengelemek isterseniz, videonun altındaki süper teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz.
Sizin desteğiniz, bu frekansın daim olmasını sağlıyor, varlığınız bize güç, yolumuza ışık veriyor. Her bir katkınız için şimdiden melekler size bin katını versin. Şimdi sırrın derinliklerine inelim. Neden bazı insanlar kaçtıkça kovalanır? Neden bazıları hiçbir şey yapmadığı halde bir mıknatıs gibi sevgiyi çeker? Bunun cevabı, enerji kancalarıdır. Birine çok odaklandığında zihninden sürekli, o ne yapıyor? Beni seviyor mu? Neden yazmadı, diye geçirdiğinde, o kişiye görünmez enerji kancaları fırlatırsın. Karşı taraf, bu kancaların ağırlığını hisseder. Bilinçaltı düzeyde bir baskı algılar ve nefes almak için senden uzaklaşır. Sen kovaladıkça o kaçar. O gizli sır şudur: kendi enerjini ondan tamamen çekip kendi merkezine yerleştirdiğin an, o kişi ruhsal bir boşluğa düşer. Birdenbire o ağır enerji kancaları yok olur ve o kişi, neden artık onun enerjisini hissetmiyorum, diye sormaya başlar. İşte o an, merak başlar. Merak, aşkın rahmidir. Merak etmeyen bir insan aşık olamaz. Sana yaşanmış gerçek bir hikaye anlatayım. Yıllar önce bir danışanım vardı, adı Elif olsun. Elif, bir adama inanılmaz bir tutkuyla bağlıydı. Adam ise Elif'e karşı mesafeli, bazen sıcak bazen soğuk davranıyordu. Elif her gece ağlıyor, telefonun başında mesaj bekliyor, sürekli dualar ediyordu. Ama yaptığı her şey, adamı biraz daha uzaklaştırıyordu. Ona bu kutsal boşluk sırrını anlattım. Elif, dedim, tüm dualarını ona değil, kendi ruhunun ışığına yönelt. Onu serbest bırak, ama gerçekten serbest bırak. Zihnindeki odayı boşalt ki, o oda ancak o zaman dolabilsin. Elif önce korktu. Eğer onu düşünmezsem beni tamamen unutmaz mı, dedi. Hayır, tam tersi. Ruhsal bağlarda unutmak diye bir şey yoktur, sadece bastırılan frekanslar vardır. Elif 21 gün boyunca kendine odaklandı, hobilerine döndü, aynanın karşısına geçip, ben kendime yetiyorum, ben bir mucizeyim, dedi. Ve ne oldu biliyor musun? O güne kadar aramayan adam, Elif'in en mutlu olduğu, onu hiç düşünmediği bir anda kapısına geldi. Sende bir şey değişti, dedi adam, sanki ruhumun bir parçası sendeymiş de onu geri almaya gelmişim gibi hissediyorum. Şimdi bu enerjiyi mühürlemek, Elif'in yaşadığı o mucizeyi kendi hayatına davet etmek için yorumlara 777 yaz. Bu sayısal frekans, evrensel mucizelerin ve ilahi şansın kapısını temsil eder.
Mühürle ki senin olsun. Daha derine inelim. Bu sırrın bir diğer ayağı da zihinsel projeksiyondur. Sen kendini nasıl görüyorsan, o kişi de seni öyle görür. Eğer sen aynaya baktığında sevilmeye değer değilim, kusurlarım var, o beni neden sevsin ki, diyorsan, bu düşünceler senin aura alanına birer kara leke gibi yapışır. Karşı taraf seninle konuşurken bu değersizlik enerjisini okur. Onu sana deliler gibi aşık edecek o sırrı uygulamak için şu üç adımı takip etmelisin. Birinci ilahi ihmal. Ona olan ilginizi fiziksel olarak değil, enerjisel olarak kesin. Onun sosyal medyasını kontrol etmeyi bırakın, kiminle olduğunu merak etmeyi bırakın. Kendi hayatınızın başrolü olun. Bir kraliçe kral gibi davranın. Kraliçeler asla peşinden koşmaz, onlar tahtında oturur ve halkın onlara gelmesini bekler. İkinci görselleştirmenin gücü, geceleri uyumadan önce, onun sana nasıl aşkla baktığını değil, senin ne kadar mutlu ve ışıl ışıl olduğunu hayal et. Sen mutlu olduğunda, o mutluluğun frekansı, onu bir kement gibi yakalayacaktır. Üçüncü eksiklik duygusunu öldürmek, o gelirse mutlu olacağım düşüncesi en büyük zehirdir. Ben zaten mutluyum, o sadece bu mutluluğa ortak olabilir, bilincine geçmelisin. Şimdi seninle bir dua, bir ruhsal olumlama paylaşmak istiyorum. Bu sözleri her sabah uyandığında ve her gece uyumadan önce kalpten oku. İstersen bu kısmı not al, istersen her gün bu videoya gelip benimle birlikte tekrarla. Ey kainatın yaratıcısı, ey kalplerin sahibi Yüce Rabbim. Ruhumdaki sevgiyi, senin ilahi sevginden bir parça olarak kabul ediyorum. Kendi değerimi, senin bana üflediğin o kutsal ruhtan alıyorum. Bugün, kalbimdeki tüm korkuları, endişeleri ve yokluk hissini sana teslim ediyorum. Ben sevilmeye layığım. Ben değerliyim. Ben bir mucizeyim. Kalbimdeki o özel kişinin ruhuyla, benim ruhum ilahi bir uyum içindedir. Aramızdaki tüm engellerin kalkmasına, egoların susmasına ve gerçek aşkın saf ışığının aramıza sızmasına izin veriyorum. Ben serbest bırakıyorum, evren benim adıma en hayırlısını getiriyor. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Bu dua, senin aura alanını temizler ve seni aşkın mıknatısı haline getirir. Unutma, sen bir ışık işçisisin. Senin görevin acı çekmek değil, parlamak. Sen parladığında, karanlıkta kalan o kişi senin ışığına doğru koşacaktır. Pervanelerin ışığa koşması gibi. Bu kaçınılmaz bir doğa yasasıdır. Peki bu süreçte o kişi sana yazarsa ne yapmalısın? İşte burası en kritik nokta. Çoğu kişi hemen yelkenleri suya indirir ve tamam, oldu, diyerek eski, muhtaç enerjisine geri döner.
Hayır. O kişi sana geldiğinde, ona hoş geldin de ama hayatının merkezine onu hemen koyma. Ona senin dünyanda sadece bir misafir olduğunu, ev sahibi olmadığını hissettir. Değerli olduğunu hissetsin ama senin mutluluğunun tek kaynağı olmadığını da bilsin. Bu, onun sana olan hayranlığını 10 katına çıkaracaktır. Bir düşün, dünyadaki en kıymetli elmaslar neden bu kadar değerlidir? Çünkü az bulunurlar ve onlara ulaşmak çaba gerektirir. Sen de ruhunun elmasını herkese, her an sunma. O gizemi, o derinliği koru. Senin derinliklerinde keşfedilecek daha çok şey olduğunu bildiği sürece, o kişi senden asla vazgeçemez. Eğer buraya kadar dinlediysen ve bu bilgilerin ruhuna dokunduğunu hissediyorsan, şimdi yorumlara, kendi ışığımı seçiyorum, yaz. Bu, senin bağımsızlık ve gerçek aşk manifestondur. Sevgili ruh kardeşim, bu yolculukta yalnız değilsin. Biz burada, Meleklerin Dokunuşu ailesi olarak her zaman senin yanındayız. İçindeki o muazzam gücü hatırla. Sen bu dünyaya bir başkasının peşinden koşmak için değil, kendi cennetini yaratmak için geldin. Ve o tek sırrı, yani kendi enerjine dönme ve boşluk yaratma sırrını uyguladığında, sadece aşkın değil, bolluğun, bereketin ve sağlığın da hayatına nasıl aktığına şahit olacaksın. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve o özel kişinin sadece bir suret olduğunu, asıl aşkın senin içindeki ilahi kaynak olduğunu hisset. O kaynak gürül gürül akmaya başladığında, tüm nehirler sende birleşecek. Bu videoyu, sevgiye ihtiyacı olan bir dostunla paylaşarak enerji akışını genişletebilirsin. Ne kadar çok kalp şifalanırsa, dünya o kadar güzel bir yer olur. Katıl butonuyla bizlere destek olan tüm dostlarımıza tekrar kalpten teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde bu ışık sönmüyor. Bir sonraki buluşmamıza kadar, ışığınla kal, sevginle kal, kendi merkezinle kal. Meleklerin kanatları her daim üzerinde olsun. Unutma, sen sevilmek için bir şeye ihtiyaç duymuyorsun. Sen zaten sevginin ta kendisisin. Sevgiyle kal, mucizelerle kal.